Evet, hazır mıyız? Kulaklıkları takın, sesi kökleyin. Çünkü bugün beynimizin en derinlerine, ritmin tam kalbine bir yolculuk yapıyoruz. Müzikle tüylerimizi diken diken eden o sihirli anın arkasındaki bilimi çözüyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle bir an dur ve düşün. O favori parçan var ya, hani tam o enstrümanın girdiği, vokalistin sesinin arşa çıktığı o saniye. Ne hissediyorsun? O ürperti geliyor mu? Eğer cevabın evetse çok doğru yerdesin. Çünkü o hissettiğin şey var ya, o aslında beyninden gelen çok özel bir sinyal. Ve şimdi biz o sinyalin ne anlama geldiğini çözeceğiz. Eğer o ürpertiyi, o tüylerin diken diken olma halini biliyorsan şunu bil ki yalnız değilsin ama kesinlikle özel bir azınlıktansın. Bu herkesin bilet alabildiği bir konser değil dostum. Bak şimdi şu grafiğe. Durum çok net. Araştırmalara göre insanların neredeyse yarısı bu hissi ya çok nadir yaşıyor ya da hiç yaşamıyor. Evet evet, yanlış duymadın. Yani sen seçilmişlerdensin. Peki bu seçilmiş olmak tam olarak ne anlama geliyor? Yani bir tür süper gücün mü var? Bilime sorarsan, ee, bir nevi öyle diyebiliriz. Bilim dünyası bu hisse çok havalı bir isim vermiş. Frisson. Fransızca'da ürperti demek. Kulağa iyi geliyor değil mi? Artık arkadaşlarına az önce fena bir frisson yaşadım diyebilirsin. İşin en ilginç kısmı ise şu. Bu his öyle rastgele ortaya çıkmıyor. Deneyime açıklık denilen bir kişilik özelliğiyle birebir bağlantılı. Yani ne demek bu? Senin beynin yeni fikirlere, sanata, güzelliğe ve farklı duygulara daha açık demek. Kısacası sen sadece müziği duymuyorsun, onu iliklerine kadar yaşıyorsun. Peki bu sihirli an tam olarak nasıl gerçekleşiyor? Her şey beynini gafil avlamakla ilgili. Hazır ol. Şunu bir düşün, beynimiz tam bir tahmin ustası. Özellikle müzikteki ritimleri, melodileri, o tanıdık kalıpları takip etmeye bayılıyor. Sürekli şimdi şu gelecek, sonra bu olacak diye tahminler yürütüyor. Normalde müzik bizim beklentilerimizi karşıladığında her şey yolunda. Ama asıl olay şarkı beklenmeyeni yaptığında başlıyor. O ani sessizlik, o beklenmedik vokal çığlığı, o ritim değişikliği. İşte o an beyninin bir dakika ne oldu dediği an kalıp bozulmuştur. Bu sürpriz beynin için minicik ve tamamen zararsız bir şok etkisi yaratıyor. İlkel beynin bir anlığına tehlike mi var diye soruyor ama saniyeler içinde anlıyor ki bu sadece müzik, hem de efsane bir müzik. Ve işte bu küçük şokun ödülü geliyor. İşin en keyifli kısmı dopamin patlaması. İşte döngü bu kadar basit aslında. Müzik seni şaşırtıyor, beynin bu sürprize tepki veriyor ve ödül olarak beynindeki o mutluluk kimyasalı olan dopamini salgılıyor. Sonuç, o inanılmaz kontrol edilemez ürperti. Boom! Şu grafiğe bir baksana. Monoton, tahmin edilebilir bir melodi. Dopamin seviyesi yerlerde. Ama o sürpriz anı geldiğinde, bam, dopamin tavan yapıyor. Beynin bu sürprizi o kadar çok seviyor ki seni resmen ödüllendiriyor.
Aslında tüm bu kimyasal reaksiyon beyninin sana tek bir şey söyleme biçimi, bu harikaydı. Bunu bir daha yaşamak istiyorum. İşte bu yüzden o şarkıyı tekrar tekrar, defalarca dinlemek istiyoruz. Peki tüm bu bilim senin o canım Spotify listen için ne anlama geliyor? Gel bakalım. O anlarda hissettiğin şey basit bir fiziksel tepkiden çok ama çok daha fazlası. Bu senin hayal gücünün, merakının ve dünyadaki güzellikleri takdir etme yeteneğinin bir kanıtı. Senin imzan bu. Unutma, bu senin gizli gücün. Dünyanın en sıkıcı gününü bile tek bir şarkıyla, tek bir nakaratla, tek bir dopamin patlamasıyla değiştirebilirsin. Hayatın ritmi bazen düşebilir ama senin müziğin asla. Şimdi sıra sende. Bu analiz bittiğinde o kulaklığı tak ve kendine sor. Bu gücü test etmek için çalacağım ilk şarkı hangisi? Git ve o dopamini yakala.